Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Erhan Baran. Yeni bir yayında Orta Doğu Haber Merkezi'nde birlikteyiz. Narin cinayeti biliyorsunuz Diyarbakır'da gerçekleşmiş ve uzun süre devam etmişti. Toplumu kitlemişti ama daha halen kimin yaptığı tam ortaya çıkmadı. Narin cinayetine ilişkin Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan ilk soruşturma sonucunda açılan ve yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi dörtte karara bağlanan davada Narin'in annesi Yüksel Güran, amcası Salih Güran ve ağabeyi Enes Güran'a iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası, Narin'in cansız bedenini dereye taşıyan komşuları Nevzat Bahtiyar'da suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçundan dört yıl altı ay hapis ceza-, cezası verildi. Narin Güran cinayetine ilişkin açılan ikinci davada ise altısı tutuklu, üçü suça sürüklenen çocuk olmak üzere on beş kişi suçluyu kayırma suçundan yargılandı. Davada suça sürüklenen çocuklar ve diğer sanıklara bir yıldan üç yıl beş aya kadar değişen sürelerde hapis cezası verildi. Narin mezarı başında anıldı. Narin öldürülüşünün yıl dönümünde mezarı başında anıldı. Tavşantepe Mahallesi küçük kızı anmak isteyen ziyaretçilerin akımına uğradı. Mezarlıkta yapılan anma programının ardından konuşan Narin'in babası Arif Güran, kızının öldürülmesine ilişkin haberlere tepki gösterdi. Arif Güran, sekiz yaşındaki kızım katledildi vahşice dedi. Kızının öldüğü, öldüğü günkü acıyı halen yaşadığını söyleyen Güran, bir yılın nasıl geçtiğini anlayamadığını ifade etti. Güran şunları kaydetti. Bir yıl geçti, acım hala ilk günkü gibi devam ediyor. Bugün burada Tavşantepe'de bir zulüm var. Sadece evlerinde kahve içerek, yorum yazarak, konuşarak bu zulme ortak olunmuyor. Medyada taraf alarak konuşuldu. Türkiye'deki bütün topluma sesleniyorum. Bu zulme sessiz kalmayın. Cumhurbaşkanı'na seslendi. Niye kimse sesimizi duymuyor dedi baba. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslenen Arif Güran, sekiz yaşındaki kızım katledildi vahşice. Tavşantepe'ye hiç gelmeyen insanlar binlerce yorum yaparak bir aileyi katil saydılar. Eğer katil bu aile ise bu ailenin kökünü alın. Bu ailenin kökünü bitirin. Eğer katil aile değilse bu zulmü de bitirin artık. Niye kimse sesimizi duymuyor? Bir anne şu an kendi evladının mezarının başına bile gelmemiş. Sosyal medya cezası verildi. Başka bir şey değil. Hangi delille, hangi tespitle, hangi yargılamayla bu cezalar verildi? Bu çıkan delil ve tespitleri eğer sizin vicdanınız kabul ediyorsa biz de kabul edelim. Sadece çıkarılan bir daraltılmış baz çalışmayla benim ailemi yok ettiniz. Adalet nöbetine başlayacağım. Konuşmasını Kürtçe sürdüren Baba Güran şöyle konuştu. Adalet nöbetine başlayacağım. Keşke şu an bu dakika ve bu saniye ben ölsem ki bu ızdıraptan, bu işkenceden artık kurtulsam. Sadece bir kriminalin çıkardığı raporla ve sadece baz raporuyla aileme ceza yağdırdınız. Bugün çıkan raporlarda Salim Güran'ın telefonu koltukta silindiği tespiti, kollukta silindiği tespitlidir. Bugün çıkan delil ve tespitlerde Nevzat Bahtiyar'ın telefonunun koltuk, kollukta silindiği tespitlidir. Bu art niyet nedir? Sayın Adalet Bakanı, baz dediğimiz ucube benim ailemi yok etti. <clears throat> Nevzat benim kızımı öldürdü ve Sayın Adalet Bakanı da benim ailemi diri diri mezara gömdü. Bu adaletsizlik sadece bu aileye midir? Bu bölgede herkes biliyor ki namus insanların kırmızı çizgisidir. İftiralarla, namussuzlukla attığınız iftiralar bu bölgedeki bütün insanlar bizden geri çekildi. Namustan bahsedecek bir insan önce kendi namusuna bakacak. Eğer diyelim ki bugün batıdaki insan bu bölgenin örf ve adetini bilmiyor, bu bölgenin insanları bu bölgeyi bilmiyor mu? Herkes kafasına eğdi. Bu zulme kafasına eğdiler. Bunu Allah kabul etmez. Bu kadar insafsızlık olur mu? Bu kadar art niyetli bir aile yaklaşım olur mu? Biz gerçek bir yargılama istiyoruz. Bu aileyi suçlayacak tek delil çıkarın. Bu on iki klasör on dokuz klasör oldu. on dokuz klasör Yargıtay Savcılığı on dokuz günde okuyup karar verilip onaylandı. Akıl var, mantık var. Bugün on dokuz klasör on dokuz günde nasıl bitiyor? Biz gerçek bir yargılama istiyoruz. Kayırma istemiyoruz. Bizim bugün buraya toparlanmamızın tek sebebi adalet istiyoruz. Toplum içinde bir aileyi yok ediyorsunuz. Narin'in cinayetinde ailesinin sosyal medya linç edil-, medyada linç, linç edildiğini aktaran Güran şunları söyledi. Devlet yetkilileri çıkıp direkt bu aile üzerinde konuştukları zaman tabii ki sosyal medyada onlar da konuşur. Devlet yetkilileri buraya bu mezara geldiği zaman aileye başsağlığı dilemediği zaman tabii ki toplumda bu aileyi kınar. Biz ne yaptık, ne bildiysek onu söyledik. Bu kadar art niyet olur mu? Toplum nezdinde Güran ailesini yok ettiniz. Eğer Güran ailesi yapmışsa yok olsun. yedi, yedi kat yerin dibine girsin. Yapmadıysa bunun vebalini kim verecek? Bugün o annenin cezaevindeki vebalini kim verecek? O amcanın o ailesinin vebalini kim verecek? Ama nedir? Biz çabuk unutuyoruz. Yarın öbür gün herkes unutacak, herkes gidecek ve biz unutmayacağız. Mücadele edeceğiz. Ölene kadar mücadele edeceğiz. Elinizi vicdanınızı, vicdanınıza bırakın. Toplum içinde bir aile yok ediyorsunuz. Bir kültürü yok ediyorsunuz. Bu sadece Narin Gülen meselesi, Gürün meselesi değil. Bu sadece Narin Gülen meselesi değil. Bu Kürtlerin bir meselesidir. Narin Gülen ailesi Kürttür. Sadece tek tarafla bakmayın. Zulm, zulm, alkış çalmayın. Evet, baba bunları söylüyor. Tabii insan gerçekten rahatsız oluyor. Bu kadar yani ailenin de özellikle kimin suçu e, işlediğini biliyorsa söylemesi lazım. Aile niye buna suç ortağı oluyor? Özellikle kim yaptı? Amca yaptıysa, yani eğer iddiaya göre amca yaptıysa veya başkası yaptıysa bunu ortaya çıkma ailenin de söylemesi lazım. Ailenin de sesini çıkarmaması yani gerçekten o da bu sefer şey yapıyor. Yani niye amca yakalanırsa